Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Monster Seeking Monster'ın yepyeni bir bölümünden herkese selamlar. Bendeniz canavarlara fısıldayan adam Ayvuz Boy, yanımda çok sevgili arkadaşlarım Kave, Burcu, Grece, Watson, C C ve Oğuz kadrosuyla beraber ki normalde oynadıklarımızdan çok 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 daha bambaşka bir kadro karşınızdayız. Ee, ve sizden ricam şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı unutmamanız olacaktır. Her beğeni, her yorum kocaman bir destek kanala. Kameramın hemen altında Kick Chat'in yani canlı yayını sizlere selamlarını getirdim. Haftanın beş günü burada canlı yayındayım. Gelirseniz sevinirim. Ortalama izlenmeler çok omelli çünküsü. YouTube'da da katıl üyesi olup beni ekstradan destekleyebilirsiniz. Videolarda erken erişim sağlarsınız böylelikle. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Çünkü böyle bir kadroyla ilk defa bir aradayız.
Çok gerginim.
Heyecanlıyız, gerginiz. Oyunu bilmeyenler varsa hemen şimdi sunucumuz bize anlatacak.
Hello and welcome to Monster Seeking Monster.
Sunucumuz e, Octopus.
I'm your host. My name cannot be properly spoken with a mortal tongue, but you can call me Felicia.
Tabii. Felicia diyebilirsiniz bana diyor ama normalde ismi bizim dilimize gelmiyormuş, öyle diyor.
I'll be hosting six nights of horrific hookups, where you'll try to convince other players to go out with you by sending them secret messages.
Şimdi altı tane gecemiz var. Tamam mı?
Each night, you'll chat with other players before locking in the one person you want to date that night.
altı gece boyunca birbirimize gizli gizli mesajlar yollayacağız. Ama totalde dört mesaj hakkımız var.
If that person pays you back, you go on a date and both earn a heart.
Bu dört mesaj hakkınızı çok iyi şekilde değerlendirmenizi öneririm.
At the end of the game, the monster with the most hearts wins.
Evet, bu dört mesajın sonunda bir kişiyi seçeceksiniz gece kimle dateleyeceğinizi.
Usually. Did I mention you're all secretly monsters?
O kişi de sizi seçerse kalp kazanmış oluyorsunuz.
Check your devices now to see your secret powers and how you can earn bonus hearts if you put them to good use.
Ama hepimizin bir özel gücü var. Şu an bakarsanız yan ekranlarınızda özelliğinizi göreceksiniz, canavar ol, hangi canavar olduğunuzu.
Let's all take a chance on love in a room filled with potentially terrifying monsters.
Ona göre de hareket etmeyi unutmayın yani. Kısa özeti bu bu arada. Bazı günler özel günler, dolunay molunay bazı yaratıklara göre işine yarıyor. Şimdi ilk geceden başlayacağız.
Let's start by chatting with other players and trying to set up dates. You can only send four messages each night,
Emm
Aynen benim söylediğimi söylüyor.
so use them wisely.
Her gece dört mesaj yollayabilirsiniz. Şimdi gelmiş olması lazım. Buyurun.
Tamam.
Evet, çok sevgili YouTube ballarım. Tekrardan hoş geldiniz. Two-Faced Creep diyor. You earn a bonus heart for every player who asks you out and you reject. But only one, ne, only one night you successfully get a date mi? He? Bana çıkma teklif eden bir kişiyi ben reddedersem ekstra kalp alıyorum anladığım kadarıyla. Selam tatlım. İlk günden ne dersin konuşmaya? on üç kere sen ve ben bir denesek. Yani şu anda bana hiç yazan olmaması beni bir tık korkutuyor.
Did I mention that your secret conversations might be seen by everyone during the date?
Ama o gün başka biriyle mi date yapmam lazım? Ha?
My bad.
Hem benimle date yapmak isteyen birisini reddedip hem başkasıyla date yaparsam şey oluyor.
Ay bunun kelime sınırı mı var ya?
<chuckles>
Söylendi ama bunlar.
Bana niye kimse bir şey yazmıyor?
Aha. İlk günden olmasını da planlamışlar demesinler mi? Bence ya da bir dakika, kim yazdı?
Bitirmem lazım.
Başka günde şaşırtalım onları mı? on üç kere olursa denemek oluyorum yoksa tam gaz mı? Tam gaz bir, iki, üç, on üç diyorum. Var mısın? Bence sen başkasını şaşırt. Bu gece direkt bana gel diyorum. Yazamadım.
Only twenty seconds left to send your messages.
Büyük ihtimalle Burcu başkasıyla çoktan konuşmuş bile.
Don't dilly-dally.
Oğuz da pek bana gelecek gibi gözükmüyor. Sadece bir mesaj yazmış çünkü. Ses artışı benim sana artışım gibi oldu. Gerçi çok da gaza da geldi şimdi, bilemedim. Ya hiç date yapmamam çok kötü olur. Burcu'ya gitmek çok riskli çünkü sadece iki mesajını kullanmış.
Now, on your device, pick the one person you hope you're going on a date with tonight.
Evet arkadaşlar, umarım geceniz güzel geçmiştir. Şimdi bugün kimle date yapacağınızı seçtiğiniz noktaya geldik.
This is like some wonderful nightmare.
Buyursunlar.
Beni şaşırtmaz diye umuyorum.
Öyle mi söylüyoruz?
Ben de öyle düşünüyorum. Madem konuşuyoruz.
E ben de öyle düşünüyorum, ben de o zaman.
Kime kimlerle ne konuştuğumu bilmiyorsun.
Let's see who everyone tried to date. And if you don't get a date, don't worry.
Öğreneceğiz hepsini bugün.
This is just the first night.
Umarım doğru düzgün bir şey yapmışımdır. Ne yaptım bilmiyorum.
Bizde geri vites yok. Ha? Ha?
Ne?
Ha?
Satış mı diyorsun?
Ha? Aa!
A!
Don't go yet. There's
Gel buraya çılgın çocuk.
Aa!
Curry.
Aa! Lan ben adam değil miyim ya?
Bileklerini kırdım Alp'in. Bile Ankle breaker attım Alp'e <unintelligible>
İnanılmaz ya.
Yazıklar olsun. Bunlar bu reddedilmeyle başlamak çok biraz kalp kırıcıydı, biliyor musun?
Alırsın gönlünü ya.
Ben o F'de
Beş
Merhabalar Peter Cafe Esra
bilmek
gecemiz var.
Hanım. Merhaba Gracı Hanım, siz biraz korkmuşum.
istiyorum.
Sizi bebek gezdirirken görüp küfür mü o? Aşık oldum mu? İsterseniz de çocuğumuz için olur.
Aşık.
Hep bir kız çocuğum olsun istemişimdir mi? Burası çok tatlı ilerlemiş yani. Bu birbirleri direkt anlaşmışlar. Hiç böyle yan taraflarla
Evet.
Şey değil mi bu? Erkek çocuk terörü, kız çocuk değil mi?
konuşmamışsınız.
Yok ben, ben bir kişiye giderim, o olur.
Hı. Öyle olmaz. Birazcık bu canım merhaba, size bir fasulye pişirmek isterim ya.
Olur.
Aa. Aa.
Herkes çok safe ilerlerken Alp ya kıyamam.
Nasıl diye.
<chuckles>
Wow, what an exciting first night.
Nelere kadir işte.
Ulan bir ben mi bekar kaldım?
Let's maybe salt those wounds a wee bit by going to the
<chuckles>
Ama daha dur beş gecemiz var ya.
scoreboard. It looks like you are currently doing the best, and you're doing less so. A quick word of warning.
Bak Les dedi bana, sana en kötü sensin dedi.
Whoever is in the top spot at the end of the second night of dates will have their monster power revealed. And every night after that will be the same for the highest ranking unrevealed.
Hayz Bey görünmez adam değilse aramızda görünmez adam yok.
Oğlum dalarım sana, ben datelemedim bile.
Hayır hayır onu diyorum. Sen değilsen yok di- demeye çalışıyorum.
Tamam, saygılar.
Niye kızıyorsun bana ya?
Arkadaşlar şimdi ortalığı karıştırdığımız vakte gelmemiz bence lazım.
Now that we know how this works, let's just jump into sending out those messages.
Umarım gönlümü alırsın.
Umarım o gece bu gecedir. Başka söze gerek yok. Sen deyim. Bana bir şans daha verirsen gönlünü en derinden.
Hey,
Merhaba Alp, yüzü beni etkiledi. İyileştirmek istiyorum mu?
info button on block button in there, and then you won't see their messages.
Bu gece sadece sana aitim. Tamamdır. Maş <laughs> İyileştirmek istiyorum. Bu gece iyileştir. Etkilendiyseniz sizi görmek isterim. Herkese atıyorum. Herkese. Ama sen meşgul müsün? Hayır değilim, değilim. Değilim. Oğuz'u reddedip Burcu'ya gidecektim ama Burcu bunu yazdığı için bir tık korkuyorum. Şu an korkuyorum. Ne yapalım?
Just twenty more seconds.
Ben tam benim karakterim iki yüzlü, ben tam iki yüzlüyüm. Bana bir şans verirsen gönlünü en derinden iyileştirmek istiyorum. Bu gece iyileştir diyor. Bak bir dakika. Oğuz'a mı gidelim, Burcu'ya mı gidelim? Ben sizi görmek isterim. Gerçekten çok heyecanlandım mı?
Okay.
Bu gece sen neyim diyor Oğuz.
Once again, it's time to pick your date.
Ya Burcu'ya mı gitsem acaba ya?
Lessons the first night?
Evet.
We'll find out.
Chat ne diyorsunuz? Evet.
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 Evet. Alp Bey sizi bekliyoruz.
It's date time.
Aa, ben vermemiş miyim? Ay sorry. Watson. Kafe.
Aa, merhaba.
Ama
Aa ne demek ama?
nasıl ya?
Aa!
<laughs> Tamam.
Üç mesajı gitti.
Stay right there. There's more.
Aman aman.
Beni reddetmenin bedelini ödeyeceksin.
Merhaba.
Aman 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 aman.
<chuckles> Mahvolduk.
Ama bir şey söyleyeyim, fal demiş. Tabii ki kazanır.
Fal dedi ama.
Bu mu taktikler bunlar mı yani?
Ama fal der.
Tabii ki de
Arkadaşlar kafeye kahveden yürüdüm. Çok basit değil mi?
Ay bana mı?
Sana tabii.
Sen şaka yapıyorsun değil mi?
Nasıl yani? Oo.
Yok. Adam bize bizden başkası
Gece Alp.
For you.
Neden olmadı dersen bu geceyi unutma Alp. Karakterim tam ben bir karakter yemin ederim ya.
Aa, aman tanrım neler oluyor?
Kalbim kırıldı. Acımıştım size.
Lan ne oluyor lan?
Oğlum hepimiz üzüldük mü?
Ne?
Alp, Alp bilerek mi reddediyor, reddediliyor bir şey yapıyor? Ne oluyor?
Galiba karakterin değil mi?
Lan ben birini se- Aa! Beni algılamamış.
Alp bilerek yapıyor.
Ben birini seçmiştim.
Bilerek
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Çok ciddi söylüyorum bu arada şu anda. Hayır ben birini seçtim normalde.
Let's see if that changed anyone's standings.
Ulan chat.
Well, some small movement. Don't forget, from now on, at the end of each night, a new
Aa!
Hoş mu?
monster will be revealed.
Bir dakika.
You're at the top. Let's take a peek at your monster identity.
Yalnız müthiş bonus kalp alacaktık ya. Ben Oğuz'u seçtim.
Sal beni sal, göstermeyeceğim.
Ay cadı.
A!
E, cadı ne yapıyordu?
The witch takes a hair from each new player they date.
Hımm.
When revealed, which is right now, the witch receives one
Ha, yeni datelediği herkesten yarım kalp alıyormuş. Ama şimdi
Oh, size başarılar, ben
bullet heart for
Hımm.
gittim.
every hair collected.
eğer
Tamam, sadece bir tane aldı.
You can read that again whenever you want on your device by hitting the info button on their chat screen.
açığa çıktığı için bir kalp alıyormuş şimdi.
Ya, ne kadar geç açığa çıkarsan cadı o kadar iyiymiş.
The same goes for any monster after they're revealed.
Mantık o çünkü.
Evet.
İki saç toplamış Burcu'dan ve kafeden. İki kalp çok kaldı bile.
Bir de bunun bilgisini vermeseydiniz bari. Yok artık.
İşte bu oyunun bu şeyi çok kötü.
T C'mi de göstereyim.
A artık bonus alamayacaksın zaten.
Birinciysen yanıyorsun.
Artık bonusun gitti senin, normal.
Oh, by the way, there's a full moon out tonight, in case that
Öyle mi?
Ha,
affects
Evet, evet.
öyle mi?
your monster power.
Ya, aman ben
E, reveal oldun oldun zaten.
Reveal olunca bir kalp alıyor gibi gördüm ben.
canım sıkılıyor, yürüyeyim.
Hayır, reveal olduğunda ne kadar tüy toplamışsa, kıl toplamışsa ona göre bonus veriyor
Message time! Oh, a quick word
Aldı
sana.
of advice.
bitti.
If one of the other
Hmm.
Aynen oldu bitti.
players isn't getting much attention, they might be more receptive to date offers.
iki tane aldı bonusunu, sonra bitti artık.
Şimdi bir dakika. Normalde, dur yalan da söyleyeyim. Normalde sana geldim. Oyun algılamadı. Normalde dur. Ee, ben cadı severim. C C beni umursamadı. Ben de çok güzel yaparım. Karınız onayladı mı? C- ne? Hiç olmaz herkese yürümüşsün mesajları gördün mü? Alakası yok. Onları kandırdım. Denemek ister misin? Ben şahsen çok isterim. <laughs> Böyle yapıyorsun maşallah diyor ya. Ya ama bir şey söyleyebilir miyim? Ben şu an benim için şu anda oyun bitti gibi bir şey oldu. Çünkü normalde iki kişiyi fake'e yatırıp bir kişiyle date yaptığım için bir oradan kalp, iki de oradan kalp alacaktım ya.
We're down to twenty seconds.
Çok talihsiz oldu be. Evet, baksana. Şu an çok mutsuzum.
Oh, sorry, time's up. All right, it's time to pick dates again.
Evet. Güzel bir geceydi.
This is my favorite part.
Verimli bir geceydi diye düşünüyorum.
Bakalım neler oldu yine. <chuckles>
Hımm.
Ya bu arada benim az önceki round hakikaten ben şey yapmıyorum yani,
Değildi ya.
Now see the
fakelemiyorum ha. Cidden birine tıkladım, birini algılamadı yani.
Ben kesin reddedildim bugün.
Aa. Aa.
Wait!
Demek ki tek
Wait mi?
Someone's lining up hoping to be next.
Aa.
Let's see what happens.
Abo
Ah be Watson.
Yes sir.
abo.
Bana yüzü gülür mü? <laughs>
Watson bana bir mesaj atmış, şöyle ağlayan surat yollayacaktım sadece.
Garibanım yüzü.
Ya benim cadı şeklinde çıkmam çok güzel ama.
E artık sen belli oldun ama.
Her halinde güzel.
Ah, tamam reddedilmemiş.
Alp ne acaba ona rağmen C C'ye gitti ya?
E benden kalp alamıyor dediniz zaten ya.
Yok, C C daha bonus alamaz herhâlde.
<laughs>
Hı hı.
Ama siz çok...
Benim saç oynamam.
Bu taraflar çok safe gidiyor.
<chuckles>
Bu taraflar hiç ortalığı karıştırmıyor. Rolleri belli olacak şimdi.
Let's see what's what now.
Şimdi ben açılıyorum.
Kafenin ya da burcunun belli olur.
Ooh, things are
Aynen.
Ben geliyorum.
moving.
Ne çıkacak acaba?
You're the highest unrevealed player, so let's see.
Nedense böyle kafeyi böyle bir anne gibi hissettim.
U
Oo.
Bu neydi?
Monster Hunter mı?
Canavar avcısı.
Avcısı avı var bunun bir tane.
At the end of the game, the monster hunter gets a bonus heart for every time they date the monster type they've secretly been told to hunt.
Eğer kafe size böyle obsesiflik sergilerse canavarı sizsiniz demektir.
Aynen.
Avı kim ki acaba? Gözükmüyor değil mi?
Bende de yazmıyor bu arada avım.
Onda da yazmıyor, bulması
Evet.
Türü yazıyor, türü.
lazım o kişinin. Evet.
Türü yazıyordur ya. İsim olarak değil mi?
Get to messaging.
Hımm.
Şimdi böyle yapıp buradan Watson'a gitsem. Ama kafe bana cevap vermedi ya. Ya uf, beni çok geriyorsun. Ben mi avcıyım sen mi? Sen avcı, ben sana hasta. Kafe buradan bana gelse çok tatlı olur ya. Kafe bana gelse ben buradan Watson'a gitsem ama aslında bana mesaj atmadı. Attı öyle mi, kalbi kırık bir bireyim. Bir dakika, öyle mi? Bu gece ne sendeyim, başkasını kandıracağım, bana güven. Öyle mi kalbi kırık bireyim, daha fazla üzülemem demiş. Şimdi ben zaten artık belli ki bence çok sevgili YouTube'un ahalisi, canlı yayın ahalisi, ben bittim. Ben büyük ihtimalle bittim.
Hey, twenty seconds.
O yüzden buradan Watson'a gideyim bakayım kafe bana gelecek mi? Pek zannetmiyorum. Bir mesaj harcadı çünkü bana sadece ama bir Watson'a gideceğim yine de yani.
Acele edin. Son beş saniyeniz. İyi düşünün bence. Burayı iyi, burayı iyi düşünün.
Okay, time's up. Once again, it's time to pick your date. It's times like these I love being a matchmaking monster.
Kafe Hanım.
Okay, let's see 'em.
Hallettim.
Buldun mu canavarını?
Yok ya, ben hiç anlamıyorum onlardan.
<chuckles>
Ya, yok artık.
Hı.
Vay be.
Don't go yet, there's more.
Vay be.
Sen niye herkese deny
Watson.
Eyvah!
diyorsun?
Bir de benim ikinci yazdığıma yazmışsın be. Yazıklar olsun.
Bu mesaj daha dikkat çekici.
Bıçağın var. Bıçağın
Yazıklar olsun.
Çocuğun.
Yazıklar.
Bu mesaj daha dikkat çekiciydi öyle. <chuckles>
Yazıklar olsun. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Lanet olsun.
Yes sir.
Of. Ben ne? Ben bittim ben. Benim bir kalbim falan var herhalde.
Hı.
Bu gece bu gece mi? Uçurayım mı seni mi? Emin misin mi? Aşk oyunu ben geldim mi? Cadı ya bu cadı cadı. Yine herkes date dedi.
Olabilir.
Yine ben dateleyemedim ya.
Kararıyla çok güzel.
Ben kaybedeni miyim abi buranın?
Sen çok korkutuyorsun ya.
Let's see if any of that changed the social pecking order.
Allah'ım hala çok korkutusun diyor. Ukzek hoş geldin yedinci ayında.
A little moving around in there.
Merhaba.
Alp benim bir tane kalbim vardı ve ben sana date'e gelmiştim.
Time for another reveal.
Sen bana gelmedin ya.
Mamı amını mamını mamını mamı ne diyorsun? <laughs> Ne dedin az önce?
The Vengeful Ghost starts the game with a bonus heart.
Rap yaptım.
When the Vengeful Ghost asks someone on a date and gets
Anlarsınız.
Bunu da anlat. Bu ne yapıyor?
rejected, that person loses a heart.
Al işte ben bir de Oğuz'u reddettiğim için bir de yine kalp kaybettim.
Don't cross the Vengeful Ghost.
Ben sıfır kalple falan bitireceğim oyunu.
Evet. Şimdi ben birine date diyorum.
Alp abinin kalpleri ekside olabilir mi?
O şişe bana date vermezse kalp kaybediyor.
Ay, Rabbime şükür kabul etmiştim.
It's a full moon tonight. Stay on your guard.
Hiçbir şey. Ben rezil rüsva yani.
Birinci kimdi?
Message time.
Uzak durun benden.
Ben yani kime ne yap? Grece'ye Grece herkes kalbimi kırdı ya. Kim bana yazdı? Sana bir tek karından fayda gelir mi? Gelsin artık, ben bitmişim ya. Geçen geceden sonra gönlümü almak ister misin? Sen de benim kalbimi kırdın. Normalde sana tıklamıştım. Özür dilerim. Barışalım.
Ha, hasta olursa... Hadi be oradan be. Gel gel ben saracağım seni, merak etme. Sar beni sıcak sıcak. Ne olursun. Ama reddedersen de sonuçlara sen katlı. Tehdit ediliyorum ben karım tarafından. Neyse Grece'yi yine üzeceğim galiba. Bir de ben sana güvenmek istiyorum diyor. Güven ya. Kaç tane mesaj attım sana işte. İki tane mesaj atmışım. Kesinlikle tehdit değil burada, yanlış olmasın. Hadi oradan. Biz anladık anlayacağımızı.
Only twenty seconds left.
Biz anladık anlayacağımızı. Bir tek sana yazıyorum. Kırma güvenimi. <laughs> Ama bir tarafta karım var. Bir tarafta karım var. Üzgünüm Grace.
Oh, sorry, time's up.
I'm so sorry Grace. I'm so sorry.
All right, it's time to pick dates again. I haven't felt this nervous since I ate Cleveland.
Nasıl geçti geceniz?
Let's see those dates.
Müthiş.
Verimli.
Benim de.
<chuckles>
dört mesaj.
Gittim dört mesaj hakkımı
Kıyamam ya.
A late arriving suitor approaches.
kullandım onda.
Let's see how this works out.
dört mesaj gitmiş.
A!
Bu adam seni
Olmamış.
Güvenmedi.
harcar. <chuckles>
Kahrolsun ya.
Alp'te var bir şeyler. Ama hiç
Güvenmek istemiş.
Sen üzülmeyi hak ediyorsun.
böyle bir şey karının.
Alp bilerek şey yapıyor ya, evet.
Ya hakikaten şu ana kadar ki hiçbir şey de bilerek olmadı. Olmadı. Ya ben hep reddedildim arkadaşlar.
O kadar inanmadım.
Bu benim ilk kalbim falan. Bak ciddi söylüyorum size ya. O kadar yalan söyledim ki zamanında hiç kimse inanmıyor. Gerçeklere de inanmıyorlar.
<chuckles>
Ya çıtır kahve ne kanka?
<laughs>
<chuckles>
Ne bu? Bir de işte iki tanesi kendi birbirini biliyorlar.
A!
A!
Oğlum ya kafenin hedefi sensen lan Oğuz.
Nasıl?
Hayalet avcısın sen ya.
Cadılara bir kalp bağış kalmaz. <laughs>
<chuckles>
Kadın bir hayatını alacağı yarı kalbi tam al al. Kalpler bal almayan sağlık olsun mu? Alır zayıf ediyorsun mu? Bunlar çok iyi anlaşmışlar benim gördüğüm kadarıyla ya.
Harbiden ha.
Rolü belli olmayan şimdi kim çıkacak buradan? Galiba Watson çıkar buradan artık.
Let's see if that changed any of the standings. Oh,
Olsun kesin benden kalp
Yaşasın kalplerim.
Oo.
çaldı ya.
happened.
Aldı bütün
Oy.
Watson
kalpleri çaldı.
Okay, let's see your secret.
altıdan bire çıktı yani.
Cepledi bütün kalplerini.
Çaldı değil mi?
Fasulye.
Yeah. <chuckles>
On a full moon, the body swapper swaps hearts, all of them, with the person they
Ay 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 ay.
Ben o kalpleri ne kadar zor topladım biliyor musun sen?
successfully date. That's quite a power.
Her gece kaç kişiye yazdım biliyor musun ya?
Dolunay'da datelediği kişiyle yer değiştiriyor chat bu arada.
Biz kesin dolunayda mıydık diyeceğim de değil.
It's our last night.
Son gece.
Fasulyelerde vardır.
Make it count.
Son
Sus
Fasulye.
And two
gece çarpı
fasulye, sus.
hearts you're dating tonight instead of one because it's such a special night.
iki unutmayın.
Ya ben bıraktım ya. Bütün hayallerim yıkıldı.
And that full moon should make things extra memorable.
Get to messaging.
Şimdi burada çok net bir şey söyleyeceğim.
Imm.
Tek bir dakika. Tek mesaj sana atıyorum ve geliyorum. Net. Fasulye severim. Etli etli. Bari hayalet ol. İçimden geç, mutlu et beni. Kazanacaksan da varsın sen kazan mı? Teşekkür ederim kafe. Bak mükemmel menü. Kuru fasulye, ben pilav, cacık. Gel beni caciki. Ben seni kalbim kazansın oyun senin olsun. Tamam arkadaşlar bak bir şey söyleyeceğim. Kafedeyim. Belki bana Watson gelmeye çalışır. Oradan bir kalp cukkalarız.
twenty second warning.
Ah be, seni yüz bin başkasına gidiyor ya. Aman aman aman. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Watson da bana gelmez ki.
Okay, time's up. Once again, it's time to pick your date.
Watson da bana gelmez ki aslında ya.
The suspense is killing me.
Dolunay'dayız yani.
Not literally, I'm immortal.
Last night at the zoo baby.
Time to see the dates.
Last night at the pool baby. Last night. Ne?
Çok verimsizdi benim bu gece.
Oğuz?
You two were maybe playing a little too hard to get.
Aa, benden kalp eksiltmek için random sallamış.
Rejecting the vengeful ghost means losing a heart.
Aa!
Aa mantıklı.
<chuckles>
Keşke ben de sana date'e bassaydım. Ulan çok mantıklı olurmuş.
Nasıl lan, ne demek o, ne demek? Watson?
O bana saldıracağını tahmin edip ben de ona date'e bassaydım hiç konuşmadan bedavadan iki kalp kazanacaktım ben.
Ya bunlara bak ya.
Kalp eksiltmeden.
Ben söz vermiştim Grace sana
Anlatabildim mi taktiği?
Anladım da şerefsizsin.
aga be.
And this means
Yeminler
Oy.
rejections for our extra lonely hearts over
etsem Allah biliyor
Ah be
there.
desem.
ah. Watson'a bak, Grace'i denemiş lan şerefsiz Watson. Neyse.
Sen de beni denememişsin şerefsiz aslında.
O ona cevap bile vermedim ben o o derece.
<chuckles>
Bak tek mesajda giderim. Bu kadar da netimdir.
Ah be, kafe date'lemese belki bu gece.
Harbi tek mesajmışa gelmem diye düşünmüş gelmezsin diye düşünmüştüm.
Bizde yalan yok. Ben zaten sonuncuyum.
Let's see the almost final standings.
Kafeye mi kaybettim son turda ya?
Aa, Burcu sonuncu oldu son anda.
One last thing.
Bence
Time for the after
Kafe,
bence Alp
party.
helal olsun.
gelecek bir anda ya.
Ya bak arkadaş anlamıyorsunuz.
So, meet your remaining kitten
Vallahi benim bir
Hiç
monster powers.
şeyim yok.
Let's see what you are.
güvenmiyoruz sana, fark ettin mi?
Ya hadi oradan ya.
Evet, görünmez de değilmiş.
Göreceksiniz şimdi. Aa, Puppet.
A! Velet.
A, tabii.
Neydi bunun özelliği?
Sad people love puppets. The ventriloquist puppet gets a bonus heart every time they date someone that
Üzgün insanlarla yaparsam ekstra kalp
Ay yaparsam <laughs> derken.
was rejected the night before.
Date.
Değil.
<unintelligible>
Bakın bana, ben iki yüzlüyüm.
The creep earns a bonus heart for every
İki yüzlü ne yapıyor?
Bak.
player they reject, but only on nights they successfully get a date.
Bu da şu. Benim mesela başka birisiyle dateledim ya. Atıyorum ama başkasını üzdüm aynı gece. Ekstra kalp alıyorum.
Evet.
Everyone who dates enriched leprechaun gets two fake hearts.
Ve ben o gece iki kişiyi üzüp bir kişiyle date yapacaktım.
When the leprechaun is revealed, that's right now, all the fake hearts disappear.
Artı iki kalp alacaktım. Alamadım. Ha. Bastım, algılamadı oyun.
At this moment, leprechauns get one bonus heart for every player that
Anladınız değil mi dediğimi?
Evet,
Anladım.
drops in the rankings.
anladım.
İki kalp mi? Şimdi kaybettiğin kişi başına mı iki kalp?
Oy, mahvoldu.
Oha!
Bu ne?
Oo.
Bonus hearts for the leprechaun for players dropping in the rankings.
Ablam helal olsun.
Kaç kişi değişti ki peki?
<laughs>
Oy.
Time to
İki kalp gitti herhâlde.
Bayağı oynatır
tally up any added
Ya bana bir bakar
yerinde.
heart bonus hearts.
mısınız? Benim kalbime bakar mısınız ya?
Was the monster hunter hunting this whole time?
Ya Watson benim kalbimi çalmasaydı bak birinci.
The two-faced creep who
Kafe!
Ha, lan aynı kalbimiz var.
Ay, benim <chuckles> son anda Ya.
Ben ne renk aldım?
Lan kazanacaksan var sen kazan.
How does that affect the final standings?
İyi kalplik yaptım ama bak sana
Karımla
Ya boş boşuna.
kazanacaksan sen kazan dedim.
eşit misiniz siz? Evet.
A! Burcu Oley be!
Helal olsun.
Saçlarımızı parlatalım gel.
Dostluk kazandı. Dostluk.
Ya. Çok tatlılar yiyeceğim.
Ya benim iki, bak o kadar dediniz ki Alp'te bir itlik var, Alp'te bir köpeklik var, Alp şöyle.
Ben
Ben seni görünmez bekliyordum ya.
Ulan iki kalpli bitirdim. İki kalp.
Sen o ilk gece beni kabul etseydin hem ben kazanıyordum hem hem sen kazanıyordun.
Evet ya vallahi bak artı üç kalp gelecekti o elde işte. Yani iki kalp artı bir tane daha gelecekti. Neyse. Talihsiz ama bir o kadar da garip oldu. Onlar safe giderken ben hep ortalığı karıştırmaya çalıştım. Elimden gelince herkese farklı farklı yazdım ettim. Bir şeyler oldu. Hele o üç kişi aynı anda çok şaşırmışsınızdır hepinizi reddedince diye düşünüyorum.
O mesaj sınırı olmasa var ya.
Evet.
Ah ah o dört mesaj olmasa da bir on mesaj olsa neler neler. Şurada var ya ne pislikler ne kandırmacalar döner yani tahmin bile edemiyorum. Ama ahanda Monster Seeking Monster. Aa bakın aslında bendim, iki yüzlüyüm bakın.
Hah. Hı.
İki kalbim var. Biri benim, biri karımındır e, diyorum. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.